Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber C S G O nokta net'teyiz. üç yüz seksen üçlük dört yüze yakın güzel bakiyemiz var. Bu bakiyeli yine burada güzel kasalar açıyor ve güzel itemler almayı deniyor olacağız. Ama video geçmeden önce eğer sizler de burada kasa açıp takılmak istiyorsanız sağ üstteki artı butonuna tıkladıktan sonra promo kod bölümüne X M üç kodunu yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede yüzde kırklık bir ekstra alabilirsiniz kasa açmadan önce depozito yaparken. Ne bileyim C S G O skinlerinde işte karttır, kurttur, kriptodur, hangisini istiyorsan buradaki istediğim bütün yöntemlerde, kullanacağım bütün yöntemlerde minimum tutardan maksimum tutara kadar artık hepsinde geçerli arkadaşlar. on atarsanız yani on dört, yüz atarsanız yüz kırk olarak da geçmiş oluyor, bilginiz olsun. bin atsanız da bin dört yüz oluyor kanka yani dediğim gibi bir üst sınır alt sınır falan yok, haberiniz olsun. Şimdi geçen videodan sonra arkadaşlar ben bugün tekrardan X'in kasasını açıkçası denemek istiyordum ama bir baktım bu kasanın şansları gene zortlamış. Bunu sıfır iki yapmışlar, bunun şansını arttırmışlar ve bu item'ın fiyatı da birazcık düşmüş sanırsam. Geçen video zaten bu konuda sizleri uyarmıştım, hatta her videoda uyarıyorum neredeyse. Abi her sitede olduğu gibi zaten ben bunları bilerek gösteriyorum sizlere. Bunlara bakmadan kasaları açmayın arkadaşlar. Mesela şu an videoya girmeden önce bir baktım, mantıklı gelmedi şu an açmak. En azından bunun sıfır nokta yüz elli falan, bunun da sıfır nokta bir falan olması gerekiyor arkadaşlar. Bu kasayı ben yaptım da öyleydi çünkü. Bu da sıfır nokta beşlere yakın oluyordu. Bunu sonradan ekledik biraz da fitlemesi açısından. Çünkü o yönde birazcık istek gelmişti bu kasada. Bunun da yüzde sekiz falan şans olması gerekiyor. yüzde yedi, yüzde sekiz. Bu arttıysa bilin ki bunların şansı düşmüştür veya kasanın fiyatı değiştiyse buraları tekrardan kontrol edin. Haberiniz olsun. Bu her kasa için geçerli. Bütün kasalarda bu olay olabiliyor. Itemların işte ne bileyim pahalanması, ucuzlamasına göre. Onu da söylemiş olayım. Bugün açıkçası Battle'a gidebiliriz ya. Bakayım bir geçenlerde bir Battle denemiştik. Battle güzel paylemişti açıkçası. Hatta bakın burada görüyorsunuz. Burada kaç? beş yüz seksen değil ya. Daha fazla winlemiştik diye hatırlıyorum ben. beş yüz seksen varmış burada. Yok beş yüz seksen zaten sadece ben çıkartmışım baksana. Bir de adamınkileri aldık. sekiz yüz dolar falan var burada. Fena paylememişti açıkçası. Yine açsak mı aynı kasayı bilmiyorum. Yani kırk sekiz, hatta bakın ben de bakıyorum yani açmadan önce. Şimdi elli dolar verdiğiniz bir kasa yüzde on üç. Mesela şansları aynı. Bu kasanın değişmemiş. iki üç video öncesinde denemiştik bu battle'ı, bu kasayı. Yine bence deneyebiliriz. Ama burada beş yüz dolarla mı girmişim ben o videoya? Aynen. Bakiyemiz yetmiyor o yüzden ne yapacağız? Bakiyemizin yettiğince koyacağız. Şöyle Lazy Tiger yazdık arkadaşlar. Bakalım kaç tane koyabiliyoruz? üç yüz seksene seksen dört oluyor. Lan bir dolarla sekiz açamıyoruz. yedi tane açalım bakalım. Bu sefer de üç kişi diyeceğim. iki tane de bot olsun diyorum abi. Aynen. Bu şekilde göndereceğim. Siz normalde normalde diyorum ya. İsterseniz battle açarken bot koymayıp normal insanların katılmasını bekleyebilirsiniz. Ben direkt videoda beklememek için böyle bir şey yaptım. Allah'tan kimseye gelmedi. Biz de mi istedik çünkü. yüzde on üç yapma ya. En sağdaki bot baba verdi. Üzmez umarım bizi. Yapma baba. Herkese geldi. Bende niye yok? Bu daha pahalıymış bu arada. Kay! Amına koyayım. Abi yapma, son iki kasa. Hadi. Oğlum şaka mısın? Lan ver bir şey. Lütfen. Hadi. Abi yarraydık ki. seksen dönmez.
Buzladık lan. Anasını satayım ya. Bu bir tık kötü oldu arkadaşlar. Bu bir tık kötü oldu. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Güzel bir soru. Güzel bir soru. Cheap Knife'a mı gitsek acaba? Bunun şansı ne abi? Cheap Knife yüzde bir var mı hocam? Yok. yüzde sıfır nokta üç. Daha da az hatta. sıfır nokta yirmi beş. Yani bilemedim. Bir onunla atacağım. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Bu kasa birazcık garip geldi bana. Gerçi sıfır nokta yirmi beş ama bunların ha tamam. Tamam arkadaşlar. Problem değil. Neden değil? Çünkü gördüğünüz gibi A P falan var bak. dokuz verdik, beşini geri aldık. Yani dört dolar açmış olduk aslında onluyu. O yüzden okey olabilir. Ya bu fit dediği verdiği itemlara dikkat edin. Mesela sıfır olsaydı bu kasayı açmazdım daha fazla. Ama bu şekilde denenebilir bence. Ee, daha fazla açma fırsatı veriyor. Oğlum bu kadar bekleme lan. sekiz dolar bak. Full fit dedi neredeyse. Ben bunu bir hızlı hızlı açayım bakayım. Ne oluyor hocam? Bıç gelse de anlamazsın ki. Full gri zaten. Itemlar da gri. Bıçaklar da gri. Umarım <laughs> yanlışlıkla falan satmam. Bakalım. Ya gelsin de o problem değil. Gelmesi lazım tabi. sıfır nokta yirmi beş şansı denk getirmek kolay değil arkadaşlar. Az önce sıfır nokta on üç, sıfır nokta on üç diyorum ya. yüzde on üç denk gelmedi. Buradan sıfır nokta yirmi beşi denk getireceksek zaten. Bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Lan bu gelmedi mi? Aa bir tane geldi. Güzel. doksan iki dolar diyor. Saldım abi bu kasayı. Vurdum saldım arkadaşlar. Sol alttaki geldi zannettim. Sağ üstten vermiş. Güzel oldu <laughs> açıkçası. Ben battık zannettim ama geldi. Bunların şansı ne abi? bir nokta on iki diyor. nokta on iki yak. Buna bu, bu, bu imkansız artık kanka ya. Luxury Knife. Baba bu da zor be. Bu da zor. Bu, bu zaten yani bilmiyorum. Bunlar zaten zorken bunlara hiç bulaşmayın bence. Bayağı zor. Bu yüz doları nasıl değerlendirebiliriz arkadaşlar? En iyi şekilde kullanmamız lazım ki bakiyemizi geri kurtarabilelim. Bitcoin falan değil abi. O kadar açarsak zortlarız şu an bak. All-in kasaları mantıklı olabilir. A K'nin şansı ne abi şu an? sıfır nokta beş. Let's go. üç tur atarız bundan. Burada gelirse direkt neredeyse sıfır gelmiş oluyor arkadaşlar. bir on sekiz ama vurursak güzel olabilir. Dursana bunda abi, ilkten geldi amına kodumun. Oğlum niye bunları az önce yapmadın site? Ben bunu da satıyorum bu arada ya. üç yüz on yedi. Devam abi devam. üç tur atacağım dedim minimum. Bu ikincisi. Bir tane daha gelse aynı battle'dan açarım. Lazy Tiger'dan. Oradan almamız gereken bir şeyler var gibi hissediyorum. Çünkü gelmedi ama. Arkadaşlar böyle bir şey yaptıysanız, vurduysanız gidin. Büyük ihtimalle bütün şansınızı kullandınız ama ben zorlayacağım şu anda. Zaten neredeyse sıfıra düşmüştü bakiye. O yüzden buradan nasıl bir tane bile gelmeyebilir ya. Zorlayacağım dediğim gibi. Bakalım. Bakalım abi. Bir tane daha versene ya lütfen. iki yüzün altına düşmeden bir tane daha alsam. Hadi. Yapma be. Vermedi arkadaşlar. Vermedi. Bir hızlı atacağım. Hızlı da var mıdır bir keramet? Yokmuş arkadaşlar. Full Uncharted. Lan bir sarı A K istedik. Bir tane daha be. Hadi. Yap bizi dört yüz elli yap. Bir şeyler yap. Hadi oğlum.
Şuradan geldi. Yes be. Yes be. iki yüzün altına düşmeden dedim, dört dolar düşmüşken geldi. O da güzelmiş hocam. O da güzel. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Abi amına koydum şimdi seni size. Gel buraya. Yine üç kişi. Nerede? üç kişi, iki bot. Gel buraya. Amına siktim. Nasıl yetmiyor bakiye? Tamam, bir tane çıkar o zaman. Tamam, bir tane fazla koymuşuz arkadaşlar. Bunu almamız lazım. Bunu almamız lazım. dokuz tane kasa var. Az önce full misledim. Bir tane bile çıkmadı. Yine öyle olursa amına koyarım. Yapma bak. Yapma. Bunu yapma. Yapma lütfen. Hadi. Dur dur. Yes, Flip güzel. Flip güzel. Kaç bu? dört yüz elli. Ananı sikeyim. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık, gittik siteye. Bunu aldık, gittik site, yapma. Site bizi üzme. Site bizi üzme. Bir tane daha dur. Yes be. Yat oğlum aşağı site. Amına koduğum sitesi. dokuz yüz. Bir tane daha. Arkadaşlar ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Ananı sikeyim. Açıldık Arap atı misali bir daha. Tamam, sıkıntı yok. Bizi fidliyorlar. Bizi fidliyorlar. Ama çekme. Tamam, çekme yeter. Sen çekme. Bu çeksin. Güzel. Oğlum son bir kasa. Ananı sikeyim, çok para var. Dur. Let's go lan. Let's go. Ananı sikeyim. La bitmedi mi? Ananı sikerim. Tarla. Yes. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. üç bin dolar. Kanka bu ne? Bu ne? Beyler bu ne? Ananı avradını sikeyim. Bu ne? <laughs> Arkadaşlar bu neydi amına koyayım? Bu nasıl bir comeback? Has siktir amına koyayım. Abi bıçakları satmamaya çalışıyorum. Oğlum ne oldu? Bu ne? Bunun şansı ne? Ananı avradını sikeyim. İki kere geldi Flip. <laughs> sıfır nokta on yedi. Oğlum şaka mı bu? Bu şaka mı? Bu şaka mı? Bu envanter ne beyler? Ananı sikeyim, iki bin yedi yüz dolar. Kanka ben ne yapayım ya? <laughs> Arkadaşlar şu an ulan hepsini aslında çekip trade'leyebilirim güzel bir item'a da. Yok devam etmeyeceğim ya. Yok devam etmeyeceğim. Yeter abi, daha ne amına koyayım. iki bin yedi yüz oğlum nereden geldik biz buraya? En son on doların falan <laughs> kalmıştı. Ananı sikeyim, çek bunu çek. Ha bu yokmuş elinde, o zaman bunu ver abi. Flip Totronic ver. Çek. Arkadaşlar itemları da bu şekilde çekiyorsunuz. Settings trading'inizi gidiyorsunuz. Ardından hangi item çekeceksiniz? Az önce yaptığım gibi buradan o alma butonuna tıklıyorsunuz. Yüklen amına koyayım. Ondan sonra bir kontrol ediyor işte, trade'i hazırlıyor. Zattı zurtluyor. on dakika içinde sayaç başlayıp item'ınızı gönderiyor. Abi bu video şaka mıdır hocam? Bu video şaka mıdır? İnanılmaz. <laughs> İnanılmaz. Ananı sikeyim. Bir dakika. Neydi oğlum, kasayı göremiyorum. Ben T Bengal bir şeydi. Bengal niye çıkmıyor amına? Kanka bu kasa şaka mı? Lazy Tiger'mış. Bengal ne amına koyayım? Benim kafa şarteller yandı arkadaşlar. yüzde on üç. İlk battle'da bak. İlk battle'da gördünüz. Kaçta sıfır yaptık oğlum? yedi sekizde mi ne sıfır yaptık lan? Ondan sonra anasını siktik, ne yaptık oğlum? İçinden geçtik senin ha. Göndermeye başlamış. Abi inanılmaz. İnanılmaz. Harbi diyorum inanılmaz. Arkadaşlar Discord'a gelmeyi unutmayın. Bu video özel sizlere bir tane güzel çekiliş ayarlayacağım. Normalde biliyorsunuz her videoda zaten beş on dolar bir tane item veriyordum ama bu video sizlere özel ekstra şöyle elli dolarlık bir şey verebiliriz bence. Ne verelim abi size elli dolar? Ne vereyim abime? Güzel dinledik. Ne vereyim ne vereyim ne vereyim? Headshot verelim. Hadi bugün sizlere headshot verelim arkadaşlar. Şöyle yüzde otuz üç ile gönderdim bakayım. Gelmedi bu. Bir daha deneyeceğiz. Gelene kadar vereceksin amına koyduğum, vereceksin. Kaçarın yok. yüz dolarım var. Hepsini basarım amına koyayım. Gelene kadar vereceksin. iki de sıfır.
Um, ver ama artık. üçte sıfır. Bu animasyonun durmuş olması lazım. dörtte sıfır yapma artık. Site. Ayarlarımla oynama. Bıçakları bastırma bana upgrade'de. beşte bir sonunda değil mi? Heh, tamam. Bunu da çekelim abi. Şimdi bunun trade'i daha gelmemiş. on dakikalık sayaç içerisinde geliyor arkadaşlar dediğim gibi. Bu çektiğiniz bir item'ı kabul etmeden diğerlerine geçemiyorsunuz. Sırayla çekebiliyorsunuz. Bunu çekeriz. Kabul ettikten sonra bunu çekeriz. Diğerlerini de videodan sonra çekerim. Yoksa bu video bir saati bulur abi. Çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu. Uzun süre sonra sadece C S G O nokta net'te değil bütün sitelerde winlediğim en güzel videolardan biri oldu yani. üç K dolar neredeyse tertemiz abi. Takılmak isterseniz X M üç kodunu kullanabilir. Sizler de yüzde kırklık ekstranızı alabilirsiniz dediğim gibi. Ve trade'imiz geldi arkadaşlar. Item'ımız Battle Scar'ı ama çok da umurumda kanka. Al trade'lersin en kötü bir siteden filan. Problem değil arkadaşlar. Abi inanılmaz. Harbiden inanılmaz bir video oldu. on K temiz arkadaşlar. E bu videoluk bu kadar. Bir sonrakinde görüşürüz o zaman. Discord'a gelmeyi unutmayın. Bunu da sizlere hediye edeceğim dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.